Bakalım daha neler var. Burada bir kafeterya var. Çok güzel düşünmüşler. Burada First Peoples diye bir alan var. Ha, arkadaşlar, eğer tahmin ettiğim alansa ki sanırım o, muhteşem bir alan daha. Muhteşem bir alan daha. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bakıyoruz. Tarihe. Arkadaşlar bakın, bu bildiğiniz şey değil. Ağacı eğmişler falan değil. Bu bildiğiniz ağaç kabuğu. Hani bizim ağaç kabuklarımız oluyor ya. Bakın. Görüyorsunuz, ağaç kabuğuyla kano yapmışlar. Harika. Müthiş bir, nasıl diyeyim, işçilik mi diyeyim. Bakın o diplerinde de çamur var. Görüyor musunuz? Bakın şuralarda. Şuralarda çamur var. Arkadaşlar o kadar muazzam ki inanamazsınız. Kameradan belki de gözüktüğünden daha güzel şu an. Onu hani görseniz benim olsun dersiniz yani. Böyle bir elbise gibi bir şey herhalde, etek gibi bir şey. Ye, etek, işte elbise, etek gibi bir şey. Harika yapmışlar. Ne kadar şık ve zarif. Zamanın elbiseleri. 1940'ın elbiseleri. 1940 Avustralya'nın elbiseleri. Müzik çalıyor. Bakın bakın, tıraş makinesi. Kimmiş bu?
Arkadaşlar bu Lionel Rose 1968 yılında 1969 yılında sanırım şampiyonlardan biri, bilmiyorum. Ama demek ki müzede olduğuna göre önemli bir insan. Ya da onların önemli olarak gördüğü bir insan. Burada da sanırım bunların Avustralya'nın yerel futbolunun bir oyuncusu. Bakıyoruz. I'm a black and proud of it. Ya bambu değil mi? Yok. Arkadaşlar. Ohoho. Şimdi şu mızrakların uçlarına bakın. Bakın nasıl sivri. Çıkıntıları var. Orada taraklı. Bakın. Muhteşem. Documents, yani belge. Neyin belgesiymiş bu? Rent land that you could rent land. Arkadaşlar bu bir tapu
Andrew Beveridge, he took that woman
şey kiralık arsanın şeyiymiş.
Anyway, he got speared just while he's laid over near the road.
Belgesiymiş.
And then the girl went back to her family
Değişik. Yani görüyorsunuz.
pretty much killed most of
Sanırım şuradakilerde imzaları mı artık? Bilmiyorum. Ama harika.
Done the right thing.
Bakalım.
Traded cattle off for that woman or let the woman go. I think
Masaj stick. Yani masaj çubuğu gibi bir şey bu.
talked about honestly, openly, without any anger or malice.
Değişik.
You can't carry that because it'll ruin your life.
Hmm.
Arkadaşlar ya, hani
A volcanic rock is very special first of all, a big part of the Gunditjmara lifestyle.
bunlara siz alışıksınız.
And we use that volcanic rock to make our traps.
Bakın müzenin o kadar yerini gezdik ama iki tane siyah gördüm, 2-3 tane falan. Değişik. Yani burasının bir anlamı var.
And finally, while you're here listening to all this music, living music, right?
Ben böyle bir müze görmedim. Ben hayatım boyunca, tamam fazla müze gezmemiş olabilirim ama ben hayatım boyunca böyle bir müze görmedim arkadaşlar. Bu muhteşem bir şey.
Now,
İnanamazsınız yani.
just how clear the vision would have been back then.
It feels comforting. It feels as though you're surrounded with love.
Strengthening and empowering and feeling close, like you can just reach out and touch the ancestors.
Bura neymiş lan?
Bunjil song the law.
Gunju Yingilingu Ki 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 Diri.
How to be in country.
Ngununna Jopja.
How to care for family and children. Narragun Darapati Kiranginong.
Ne kadar güzel yapmışlar. İçeride insanlar oturuyor ama sessiz ve de sakin. Bizim kemençe değil mi ya? Arkadaşlar, evet biliyorum merak ettiğiniz çok konu var. Bakın arkadaşlar şu dokunmak aslında belki de yasak ama dokunun. Bakın bunlar tarihi bir resim arkadaşlar.
1800 yılında resmedilmiş. 1800 yılı. 1800 yani 210, 221 senelik. Ne ya, matematiğim yapmıyor. Belki daha fazla biliyor. Bakın bu aletlerin görüyor musunuz? Nasıl yapıyorlar? Böyle muhteşem şeyler var. Hayda. Arkadaşlar alanlardan alanlara geçiyoruz. Buralar neresi? Hiçbir fikrim yok. Ama muhteşem bir yer. Burayı gezmiştim. Ama öbür taraftan döndüğüm için orayı gezmemiştim. Sonra beni tekrar buraya çıkarttı. Evet. İlginç. Dikkat çekici. Kayboluyorsunuz. En güzeli de o. Bakın arkadaşlar. <laughs> Yapılmış eski taş odunlardan oyuncak gibi şeyler. Bakın o yerlilerin artık bilmiyorum neyi amaçla kullanıyorlar. Tapınma amaçlı büyük ihtimal bana göre. Okuduğum kadarıyla. Aborjinlerden tabii ki de bahsediyorum. Bakın takıları.
Bakın Avustralya'nın haritası. Aborjin haritası arkadaşlar. Bakın burada yazıyor zaten. Aborjinler kabile kabile yaşıyorlardı arkadaşlar. İşte şu anda tam hatırlayamıyorum ama 7-8 kabile vardı. Bunların işte en büyükleri sanırım Desert'tı. Ondan sonra Eyre, böyle hani her yerin böyle bir kabilesi var. Konuştukları diller birbirlerinden farklı, yakın da olsa farklı. Hani çeşitli çeşitli kabileler vardı. Arkadaşlar. Ve benim en çok sevdiğim, en çok hoşuma giden yerdeyiz şu anda. Şu fotoğrafların üzerlerindeki işlemlere bakın. Muazzam tablolar. Muazzam tablolar arkadaşlar. Yani şundaki ayrıntılara bakar mısınız? Bakın burada da bir adam var, şarkı söylüyor.
I'd be so happy as the stories unfold. Won't you walk with me, darling? Down that old history road.
Bir başka adam daha.
And it looked like I
Bakın o kanolar. Bu ama sanırım ağaçtan yapıldı. Yani şey olarak ağaç yontularak yapıldı. O da öyle. O zaten kesin öyle. Arkadaşlar şu işte yelkenlere bakın. Burası sanırım ikinci kata mı çıkıyor? Galiba öyle arkadaşlar. İkinci katsa Melbourne Museum'un sanırım bugünkü gezisini bitireceğiz. Yes, bura gezdiğimiz yere çıkıyor arkadaşlar. Daha başka yerler var. Mini mega model var. Yani şey ama işte mini mega model. Büyük şeylerin küçültülmüş halleri. Ne diyeyim? Türkçe'de ne deniyordu ona? Minyatürk mesela. Hani <coughs> minyatür. Minyatürk de vardı. O neredeydi? İstanbul'da mıydı? Minyatür yer. Minyatür yerler var. Oralara falan girmedim. Oh. Cam sanatı arkadaşlar. Muazzam.
Şurada mini mega mall. Yani minyatürk. Burada ama arkadaşlar gez gez hiç aralıksız gezdim ve yoruldum. Şu anda aşağı ineceğim. Bir kahve almak istiyorum. Dışarısı soğuk, sıcak. Burası soğuk. Aslında dışarı çıkmak istemiyorum. Arabayı da park ettim. Süre sınırım var. Gidip arabamı da almam gerekiyor. Gel. Muhteşem bir yer. Burası muhteşem bir yer. Buradan bir kahvemizi alalım. Hi.
Hi, how are you?
Sorry. Can I have a latte? Small latte?
Latte?
Yep.
Where you still do the coffee? It's 424. What it?
How much is that?
Latte?
Yeah, latte. Small latte, please.
Any sugar?
Yes.
One?
Four sugar.
Four sugar?
Yeah.
Oh, I think you can take it.
Ah, okay. How much is that?
It's 450, please. 450.
Ha, 450. Tamam, okay.
Yeah. Sorry, we don't accept the cash, just only card.
Ah, I haven't money from my card.
Yeah, sorry, because of the virus, that's why.
Ah, okay. You're right. Yeah. Thank you so much. See you. Have a good day. Aa, arkadaşlar <laughs> kartımda para yoktu. Kredi kullandığım kartımda. Nakit taşıyorum. Ben nakit taşımayı seviyorum. Nakit vardı. Kahve almak istedim. Ama alamadım. Neyse, çıkınca dışarıdan alırız. Aslında şurayı gezmek çok güzel olur da çok kalabalık bir arkadaş. Arkadaşlar çok kalabalık. Normalde <clears throat> müze hediyelik eşya alabilirdiniz oradan ama kalabalık olduğu için yani gitmedim.
Exit nerede lan? Where is exit? Where is exit, brother?
The exit? Just down through the shop.
Yeah. Here, ah, sure. Okay. Thank you very much. Ha, arkadaşlar çıkış yeri de şu şeyin içinden. Hediyelik eşya dükkanının içinden. Güzel mantık. Hani geçmişken insan uğratıyorlar. Ama bakmadan da geçemiyor insan tabii. I'm sorry. Kelebek koleksiyonu. Bakın arkadaşlar, buradan aşağıda ne var? Aşağıda hiçbir şey yok. Yok, var. Bahçede var bir şeyler. Ama aynen. See you, mate. Thank you very much. Arkadaşlar, Melbourne Museum'dan çıkıyorsunuz ve karşınızda şöyle bir manzara.
I know what you're talking about though.
Oh. Evet. Bugünkü bu muhteşem tura veda ediyoruz. Karşımızda Melbourne Museum arkadaşlar, o kadar büyük ki. O kadar büyük. Yaklaşık 2 saattir herhalde içerisindeyim. Ama yoruldum. <laughs> Evet, sizler için ve benim merakım için Melbourne Museum'a gittim. Orayı gezdim. Melbourne Müzesi arkadaşlar, eğer ki Avustralya'ya gelirseniz uğramanız gereken ilk yer olsun. Çünkü içeridekileri gördüğünüzde, yani canlı canlı gördüğünüzde inanamazsınız, yani böyle bir şey yok. Size de göstermeye çalıştım. Teşekkür ederim. Burada birçok daha müze var. Gezilecek alanlar var, gezilecek yerler var. Onları size göstermeye, elimden geldiğince size yaşatmaya çalışacağım. Teşekkür ederim zaman ayırıp izlediğiniz için. Hoşça kalın.